Babatorik.
Süper Lig'de Avrupa mücadelesi veren Karabükspor Eskişehirspor'u konuk ediyor. Eskişehir açısından tabii önemli bir Türkiye Kupası maçı var hafta içinde ve bunun olumlu olumsuz katkı yani yansımaları olacaktır bu maça. O yüzden biraz erken değerlendirmek için bir daha ele alınması gerekebilir Eskişehir kısmının ama Karabükspor açısından içeride Akhisar'ı yenseler de çok daha farklı bir senaryo konuşabilirdik. Onlar kaybederek önemli bir avantajı teptiler. Bu hafta yani o kaybetme lüksünü kullanmış oldular. Artık son haftalara kadar bu yarışın içinde olmak istiyorlarsa kazanmak zorundalar. Eskişehirspor'un hem Türkiye Kupası maçının oynayacak olması onlar için bir avantaj. Çünkü Eskişehir'in de kupa hedefi olduğunu biliyoruz. Onlar biraz daha ligde hani onların da kesinlikle hedefleri vardır yani Avrupa Kupası ama önünde çok fazla takım var ve puan olarak biraz geride duruyor Eskişehirspor. O yüzden lig bahsinde biraz daha Karabükspor'un hani maçı daha çok isteyen taraf olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden maçla ilgili düşüncem hani Karabükspor'un Akhisar mağlubiyetinden de dersler çıkarıp kupa yorgunu Eskişehirspor karşısında taraf bahsinde bir adım önde olduğu şeklinde. O yüzden ben de size Karabük Eskişehir maçında Karabük galibiyetini tavsiye edeceğim.